Eğer biri seni bir gün göklere çıkarıyor, ertesi gün yokmuşsun gibi davranıyorsa bir psikologdan duymanı istediğim bazı şeyler var. Bu senin daha çok çabalaman gereken bir mesele değil. Bu karşı tarafın ilişkideki kapasitesiyle ilgili bir şey. Birinin tutarsız davranışlarını onun sevgisini kazanmak için bir davet gibi görüyorsan dur. Çünkü kalbini en çok yoran tuzaklardan birine düşüyorsun. Çoğu insan şunu yapıyor. Karşısındaki kişi bir gün var bir gün yoksa daha çok uğraşırsam daha çok sever inancıyla ilişkide kalmaya devam ediyorlar. Unuttuğun şey şu. Tutarsızlık bir davet değil, bir işarettir. Bu işaret sana şunu söyler. Burada duygusal güven eksik. Bu tutarsızlıklardan çok çektiysen sadece şu 3 adımı uygula. 1. Tutarsızlığı normalleştirme. Ben yanlış yaptım, o yüzden uzaklaştı diye düşünme. Bu senin hatan değil. 2. Duygularını ölçüt al. Kendine sor mesela. Bu ilişkide huzur mu hissediyorum yoksa sürekli tetikte mi bekliyorum? Eğer tetikte bekliyorsan orada güven değil stres vardır. Muhtemelen de bir travma bağı ama onu sonra konuşuruz. 3. Enerjini koru. Eğer birinin dengesizliği seni sürekli tüketiyorsa bu senin daha fazla emek vermen gerektiği anlamına gelmiyor. Bu mesafeni yeniden değerlendirmen gerektiğinin anlamına geliyor. Boş yere enerji sarf etme hiç kimse için. Unutma, sevgi katlanılacak bir şey değildir. Hissedilecek bir şeydir. Eğer sürekli çabalaman gerekiyorsa sence orada sevgi var mıdır?